Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Mustafa İsmet Garibullah Hazretlerinin Risale-i Kutsiye isimli eserinden bir beyt okuyacağım inşallah. Risale-i Kutsiye ikinci cilt iki yüz otuz dördüncü beyt. Sana verse birisi bir fulusi yahut bir ev verip kılsan cülûsi. Veren Allah'tır anla bu hususi, anı etmiş vekil anla nususi. Hakikat anla gel, gel hakka gidelim, cemali ba kemali seyredelim. Beyti tercüme olarak, sana verse birisi bir fulusi, sana birisi paralar verse, fulus fels kelimesinin cemisidir, altın ve gümüş dışındaki paralar anlamına gelir. Yahut bir ev verip kılsan cülüsi, yahut da birisi sana bir ev verse ve sen evde otursan, cülüs oturmak anlamına geliyor. Veren Allah'tır anla bu hususi, bu parayı ve evi sana veren Allah Teala Hazretleri'dir, bu hususu anla. Anı etmiş vekil anla hususi, o veren kişiyi Allah Teala sana onu vermesi için vekil tayin etmiştir. Bu hususu da anla. Hakikat anla gel hakka gidelim, cemali ba kemali seyredelim. Bu hakikat anla gel hakka gidelim, Rabbimizin kemal dolu cemalini seyredelim. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Nahl suresinin elli üçüncü ayetinde bizlere şöyle buyuruyor. Estağfirullah. وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ. Size her gelen nimet Allah'tandır. Bir gün meşayih şöyle bir sofra kurmuş otururken aralarından bir tanesi şu soruyu sorar. Yemek yerken her aza bir şeyle meşgul, peki gönül neyle meşguldür? Oradan bir Allah dostu da gönül her daim zikirle meşguldür ama yemekteki, yemekteki zikir farklı bir zikirdir. Yemekteki zikir Allah Allah demek değildir. Gönül aynasıyla Rabbimize yönelip Ya Rabbi bu nimeti sen bana gönderdin, ben buna layık değilim, sana minnettarım Ya Rabbi demektir. Bulutları seferber ettin, gökten yağdırdın, yerden bitirdin, kullarını vasıta ederek bu nimetleri benim önü, önüme yolladın demektir. İşte yemekteki zikir budur, yani nimetleri Allah'tan bilmektir. Her nimetimiz Allah'tandır. Rabbim ömrümüz boyu tevekkül sahibi olmayı cümlemize nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.